Hoş geldiniz sevgili izleyenler. Hepinize mutlu, sağlıklı, huzurlu bir hafta sonu diliyorum efendim. Bugün biliyorsunuz artık transferde işler biraz sıcaklaşmaya başladı. Hem Beşiktaş'tan haberler alıyoruz hem işte Fenerbahçe'de ismi geçen futbolcular oluyor. Biz de bugün sevgili Senad Ok'la Fenerbahçe'yi konuşacağız. Fenerbahçe'de biliyorsunuz gündem şu anda Cenk Tosun. Tabii ki detayları sevgili Senat'tan birazdan öğreneceğiz. Sizler de merak ediyorsunuz zaten. Başka merak ettiğiniz sorular varsa yine lütfen yazın. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın? İzleyicilerimize de iyi günler dileyelim.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Evet, şimdi Senat, tabii ki dünden beri gündem şu anda Fenerbahçe'de özellikle Cenk Tosun. Şimdi ben senden detaylı rica edeyim. Nedir bu Cenk Tosun durumu?
Valla Cenk Tosun bir fırsat transferi olarak değerlendirmek gerekiyor. Sonuçta Fenerbahçe'nin istediği bir birinci golcü var. Nesyri. Bu iş henüz kapanmış değil, bitmiş değil.
Hı hı.
Evet, başta iyi gidiyordu. Sonra biraz zora girdi. Hala talipleri var. Dzeko takımda ikinci golcü olarak konumlandırıldı şu an için Dzeko. Ve üçüncü golcü olarak da Cenk Tosun fırsat transferi olarak değerlendirildi. Yani Serdar Dursun'un yerine Cenk Tosun bir bakmak lazım.
Hı hı.
Yani Serdar çok faydalı bir oyuncudur, doğru. Ama tabii ki Cenk Tosun'un seviyesi, kalitesi başka bir seviye yani onu söyleyelim. Yani eğer Nesyri'yi de alırsa Fenerbahçe, geçen seneden daha güçlü bir hücum hattı oluşturmuş olacak bence.
Hı hı.
Yani geçen sene Dzeko, Batshuayi, Serdar'dı.
Evet.
Bu sene Cenk, Dzeko ve eğer olursa Nesyri, olmazsa bile başka bir alternatif üzerinde çalışacak Fenerbahçe. Bu açıdan değerlendirmek gerekiyor. Ben Cenk'i çok hani takdir eden, beğenen biriyim. Futbolculuğunu. Milli takım kampında da denk geldik, sohbet ettik birkaç kere.
Hı hı.
Ondan sonra oynamadığı dönemlerde çok böyle şeydi yani çok istekli, arzulu ve Çekya maçında da çok güzel bir gol attı.
Evet.
Ben Fenerbahçe'nin çok önemli bir iş yaptığını düşünüyorum. Yerli yabancıdan bağımsız şekilde Cenk iyi bir golcüdür. Yerli olması da ayrıca avantajdır tabii ki.
Hı hı. Üçüncü golcü olarak düşünülüyor dedin. Peki yani anlaşma sağlandı mı?
Vallahi en son prensipte bitmişti artık.
Hani şu anda sözlü olarak mı?
Ben resmi açıklamayı bekliyorum. Hani bugün işte yayından önce biraz konuştum ne var ne yok diye.
Evet.
Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor.
Vay be, hayırlı uğurlu olsun tabii.
Yine duygusal yaptı.
Biraz bir duygusallık oldu tabii. Hayırlı uğurlu olsun.
Ya neyin duygusal?
İki taraf için.
Sonuçta profesyonel hayat.
Evet.
Bak Batshuayi Galatasaray'a geldi. Cenk Fener'e geldi.
Evet.
Ya bu işler gayet normal. Bence biraz da şey güzel yani. Hani böyle biraz oyuncuların yer değiştiriyor olması onlar açısından da bir heyecan, bizim açımızdan da bir heyecan. Yeniden kendini ispat çabası.
Evet.
Anlatabildim mi? Yani şimdi ne olursa olsun şu Batshuayi Icardi ile rekabete girecek. Orada kendini göstermek isteyecek. Cenk tam üçüncü golcü diyoruz ama Cenk daha üst sıraya çıkmayı zorlayacak. Rekabete girecek. Bunlar güzel şeyler yani.
Tabii. Jose Mourinho ile çalışacak bir de o da var yani.
Var tabii, doğru.
Evet. Şimdi daha önce biz Dzeko ile ilgili konuştuğumuzda Dzeko belki ikinci golcü olmayı kabul etmeyebilir gibi bir diyalog geçmişti aramızda, hatırlıyorum. Şu anda hani dedin ikinci golcü olarak olacak diye.
O biraz o iş biraz hocaya da bakıyor. Yani şimdi geçen sene Dzeko'nun yaşadığı son dönemde, yani herhalde Olympiakos maçı ve sonra Sivas maçıyla başlayan kopuş
Hı hı. Hı hı.
bir anlamda İsmail Hoca'nın kararlarına anlam verememesiyle alakalıydı. Yani tabii ki ikinci golcü olmak istemiyor Dzeko. Bu istemedi geçen sene. Bu gayet, ama esas onun önüne geçen konu takımın gole ihtiyacı varken hocanın aynı anda 3 hücumcuyu oyundan çıkarması.
Hı hı.
Takımın gole ihtiyacı varken Dzeko'nun oyundan çıkarması ve bununla alakalı da Dzeko'nun buna anlam verememesi ve reaksiyonuydu. Şimdi bu sene hoca değişti.
Hı hı.
Bu sene hoca Mourinho. Dolayısıyla Mourinho'nun ona anlattığı durumda Dzeko'nun bununla ilgili bir sıkıntısı olmayacağını söyleyebiliriz. Dzeko da artık benim hep gördüğüm, hep takıma faydalı olmak isteyen bir isim. Zaten ikinci golcülük problem yapsa gider. Hani Arabistan'dan teklifler var vesaire.
Evet. Hı hı.
Ama geçen sene birinci golcülük, ikinci golcülükten ziyadeki temel konu bu söylediğim detay olmakla beraber birinci golcü, şimdi birinci golcü olarak alındı Dzeko geçen sene.
Hı hı.
Burada problem yok. Bu senenin planlamasında ikinci golcü olarak planlanıyor. Dzeko'ya bu da söylendi. Ama geçen senenin temel sıkıntısı işte Batshuayi oynadı, oynamadı, Dzeko oynadı, oynamadıdan ziyade kritik anlarda teknik heyetle yaşadığı anlaşmazlıklar.
Hı hı. Hı hı.
Hani o temel problem zaten ondan sonra bir kopuş yaşanmıştı.
Evet.
Bunu dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık zaten.
Evet. Peki o zaman biz Nesiri'yi konuşalım. Nesri. Nesiri.
Vallahi evet. Şimdi onu da sabah sordum.
Aha.
Yani normal şartlarda Fenerbahçe bu kadar beklemez tabii. Ama hoca istiyor. Hocanın bir numarası Nesyri.
Bu yüzden hocanın bir numarası olduğu için de bununla ilgili hala bir vazgeçiş ya da bir transferin en azından bugün için kapanma durumu olmadığını söyleyebilirim. Bu yüzden Fenerbahçe'nin, daha doğrusu Mourinho'nun birinci isteğini Fenerbahçe yönetimi gerçekleştirmek için çalışıyor.
Hı hı.
Zaten bir anlaşma vardı. Oyuncu kısmına şimdi daha çok bakılıyor. Oyuncunun da teklifler aldığını biliyoruz.
Hı hı.
Oyuncunun kararı bekleniyor ama Branco bu konuda ikna için artık neyse yoğun bir temas sergiliyor.
Hı hı. Yani gelen teklif onu hani başka takımlardan gelen teklifleri de mi değerlendirecek? Yani o mu bekleniyor şu anda tam olarak?
Şimdi tabii Nesyri'nin aldığı önemli teklifler olduğunu duyduk.
Hı hı.
Ücretler vesaire. Şimdi burada Fenerbahçe bir Mourinho kozunu da kullanmak istiyor. Çünkü Mourinho kendisini çok istiyor. Bunu da kendisini ifade etti.
Hı.
Bu yüzden başta çok olumlu giden transferin sonradan gelen teklifler sebebiyle biraz zora girmeye başladığını söyleyebiliriz.
Anladım.
Bugün, dün iki gün evvel herhalde konuştum.
Hı hı.
Bugünden yarına bitmesini beklemiyoruz demişlerdi Nesyri transferi için.
Hı hı.
Biraz daha sürecek gibi duruyor.
Hı hı.
Ve bu çerçevede Cenk'in gelmesi de ya da prensipte anlaşılması da Fenerbahçe'nin elini güçlendiren bir unsur.
Hı hı.
Ama Mourinho şu an için Nesyri'den vazgeçmiyor. Birinci istediği bir numaradaki oyuncu olarak Nesyri'yi söyleyebiliriz yani.
Peki, o zaman Saint-Maximin'i sorayım. Şimdi Saint-Maximin'le alakalı sabah biz de arkadaşlarla hani ne var ne yok diye bakarken Suudi Arabistan Ligi yönetiminin transfere onay vermediği bir iddia edildi.
Evet. Orada teknik bazı detaylar var. Bana söylenen oyuncu vesaire kulüple alakalı bir sıkıntı yok ama Suudi Arabistan Lig yönetiminin ile bir prosedürden bahsediliyor. Teknik bir detaydan bahsediliyor.
Hı.
Onunla alakalı bir sıkıntı olmasını beklemiyoruz. Oyuncuyla ve kulübüyle anlaşıldı. Yani o teknik detay mutlaka aşılır. O geldikten sonra da Tadic'in daha çok farklı bir bölgede, hani biraz daha merkeze yakın bir bölgede oynamasını bekliyoruz.
Hı.
Onu söyleyebilirim.
Şey, detayı biliyor musun? Neymiş o?
Ya yok, sadece teknik bir detay var. Suudi Arabistan Lig, yani bir dahaki program sorarım, hatta biraz yine sorarım.
Ha. Hı hı.
Aşılır gibi dediler. O yüzden bazen oluyor böyle işte teknik.
Al. Hı hı. Ama oyuncuyla anlaşıldı.
Hani yani benim orada öğrenmek istediğim oyuncu ve kulüple ilgili bir problem olmadığı bana söylenince.
Aha, aha.
Lig yönetimiyle ilgili bir problem var dediler. Onu aşmaya çalışıyoruz dediler. Durum bu.
Hı hı. Peki. O zaman şimdi transfer teklifi gelen oyuncular var mı? Fenerbahçe'de kimlerle yollar ayrılacak? Onları da biraz konuşalım.
Şimdi şöyle 9 tane yabancı kalacak Fenerbahçe'de.
Livakovic kalacak.
Hı hı.
Osayi kalacak.
Hı hı.
Oosterwolde kalacak. Djiku kalacak. Becao kalacak. Fred kalacak. Szymański kalacak. Tadic kalacak. Dzeko kalacak. Bu 9 oyuncu kalıyor. Onun dışındaki diğer yabancıların ayrılmasına yönelik çalışmalar var. Şimdi Perez'i var, Krunic'i var, Zajc'i var, işte Kent'i var. Dolayısıyla bu 9 yabancı artı 3 yabancı. Bunlardan biri sol kanat oyuncusu Maxim'in oldu sana 10.
Evet.
İstenen oyunculardan biri Nesri oldu sana 11. Onun dışında bir oyuncu daha gelebilir. O yüzden bu saydığım 9 isim artı 3 oyuncu. Biri prensipte zaten tamam. Maxim Nesri için çalışılıyor. O da 11 yapar. Sonrasında bir oyuncu için de Fenerbahçe'nin hakkı kalacak.
Onu hangi bölgede kullanacaklar biliyor musun?
Vallahi o şimdi bir de orada tabii giden olur, gitmeyen olur. Nergis hani gitmeyen, bakarsın gitmeyen bir oyuncu olur ya da sonradan hocanın gözüne girebilen bir oyuncu olur yabancılardan.
Hı hı. Hı hı. Hı.
O daha sonra değerlendirilir ama bana verilen bilgi bu.
Peki.
Benim aldığım
Şimdi bu arada sevgili Gökmen yazmış, az önce ona güldüm. <laughs>
bilgi. Gökmen nerede ya? Gökmen'i göremedim. Mesaj mı yazdın?
Evet, diyor ki İtalya Konsolosu Senad Bey'e sorar mısınız diyor. Bir Immobile yorumu yapsın lütfen diyor.
Immobile tartışılmaz bir golcü. Çok iyi bir golcü aldı Beşiktaş. Ama tabii ki Immobile'nin de etrafını iyi donatmak lazım. Ona iyi toplar getirmek lazım. Yakaladı mı golü yazar. Kolay kolay affetmez. Usta bir golcü. Beşiktaş önemli bir transfer yaptı. Dolayısıyla Beşiktaş'ı da bu çerçevede tebrik ederim.
Evet. Şimdi takımdan ayrılacak isimleri de konuştuk. Transfer teklifi gelen oyuncular var mı? Herhangi bir satış. Mesela Ferdi ya da İsmail'e özellikle.
Ya Ferdi şimdi şöyle, Ferdi satılık değil. Yani Ferdi satılık değil. Dolayısıyla Fenerbahçe hani satmayı düşünmüyor Ferdi'yi yani. Hani şimdi Manchester United 35 milyon euro deniyor falan ama yani ya burada Ferdi eğer bastırmazsa, bak söylüyorum, Ferdi eğer bastırmazsa, ya illa ben gidiyorum, gitmek istiyorum demezse ki şu an için böyle bir hali, ruhu yok ya. Söylesen kelime işte. Tavrı, ruhi neyse artık.
Haliyeti, ruhisi mi? Ne deniyorsun?
Eyvah, ben de kimden destek istiyorum aman Allah.
<laughs> Aynen öyle.
Baştan satmaz. He, bazen oyuncular ya ben illa gideceğim Manchester bu falan filan derse anca o zaman gündeme gelir. Yani şu an Ferdi'nin maddi bir karşılığı yok Fenerbahçe için. Anladın mı?
Hı hı, hı hı.
Ha, Fenerbahçe geçen sene şampiyon olsaydı derdim 30'a verebilir derdim yani. 25-30'a verebilir derdim. Ama Fenerbahçe'nin ya şimdi Mourinho'yu getirmişsin, kusursuza yakın bir kadro oluşturmuşsun ve Ferdi'nin yerini parayla dolduramazsın. Çünkü Ferdi Türk. Öyle bir Türk oyuncu yok yani.
Evet.
Yani yabancısını bulamadın da buldun da Ferdi Türk. Yani
40 gördüyse satılmasından yanayım demiş bir izleyicimiz.
ya ben ya şöyle ben satarım 40'a. Ama ben satarım yani. Şimdi teknik detaya baktığında da hoca da haklı, başkan da haklı.
Evet.
Yani onun yerini doldurman çok zor yani.
Evet.
Dolayısıyla satılmazsa da şaşırmam Ferdi, bunu söyleyeyim. Ama Manchester ciddi ciddi gerçekten istiyor oyuncuyu yani.
Bir de şöyle biz,
Manchester'da da para çok yani, 40'tan aşağıda gelmesin.
değil mi? Biz geçen sene konuştuğumuzda yine Ferdi ile ilgili sen şey demiştin hani yani hani bu çocuk Fenerbahçe'de bir şampiyonluk görmeden gitmek istemiyor demiştin.
Hem o hem bir de şöyle Nergis, ben hani milli takım kampında da konuştum Ferdi ile. Yani o kadar rahat ki, o kadar kafası net ki. Yani böyle üzerine bir transfer baskısı yok vesaire.
Hı hı.
Bazen hani transfer baskısı ya transfer gündeminde olan oyuncularla konuştuğumda şeyi hissederim. O böyle bir tedirginliği, ne olacak, olacak mı, mutsuzluğu, belirsizliğin getirdiği mutsuzluğu.
Aha.
Ferdi'de bu yok ya. Ferdi çok rahattı milli takım kampında. Kafası çok net, çok berrak. O yüzden yani Fenerbahçe Ferdi'yi kolay kolay satmaz. Ancak Ferdi çok derse ya işte Sayın Başkan ben gitmek istiyorum, bu teklif çok değerli falan derse ancak o zaman gündemine alır bence.
Hı hı. İsmail'le alakalı var mı bir durum?
Vallahi İsmail'i sormadım.
Hı hı.
İsmail'i hani çok en son ilgilenen isteyenler vardı ama ben kalmasını bekliyorum yani. Hani öyle yeni gelen bir bilgi yok İsmail'le ilgili.
Hı hı. Anladım. Gidenler o zaman olacak tabii önümüzdeki günlerde.
Ama saydım yabancıları işte 9 9 9 yabancı dışındakileri işte tek tek izleyeceğimiz
Hı hı.
gitme potansiyeli çok yüksek olarak görebilirler. Yani Zayt'si, Krunić'i, Kent'i, Peres'i, başka kim var işte. Oradaki yabancılara baksınlar. O yabancılar düşünülmüyor. Ha, belki bir tanesi çok ekstrem bir şey olur. Fenerbahçe istediği bir oyuncuyu alamaz, kalabilir. Olabilir bir ihtimal ama o az önce 9 artı 3'ü formülünü anlattım zaten.
Hı hı. Evet. Son olarak bir de kampı sorayım. Kampta hani hocanın çok üzerine düştüğü bir oyuncu olur, çok beğendiği bir oyuncu olur.
Ya, genç oyuncular üzerine düşmüş ama şunu tabii söyleyeyim. Kampta ne yapıldığıyla ilgili oyunculardan ziyade öyle bir toparlayayım.
Hı
Kampta Mourinho'nun istediği 3 temel konu var. Birincisi savunması daha güçlü bir Fenerbahçe.
hı.
İki, daha hızlı bir Fenerbahçe. Üç, fiziksel olarak daha güçlü bir Fenerbahçe.
Hı hı.
Yani geçen sene yaptığı iyi şeyler var. Bunu daha iyi, daha hızlandırmalı, daha az pozisyon vermeli ve fiziksel olarak da Avrupa standartlarında 5 büyüklükteki Avrupa standartlarına yakın bir takım kurmaya çalışıyor.
Hı hı.
Hı hı. Özellikle bunun üzerinde duruyorlar kampta diyebiliriz.
Yani bu konu önemli.
Hı hı. Peki Senad, çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık.
Herkese iyi günler diliyorum.
Güzel bilgiler verdin bize.
Görüşürüz.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
Gene bir gelişme olursa bağlanırız.
Tabii tabii.
Teşekkürler. Sağ ol. Hoşça kalın. İyi hafta sonları. Evet sevgili izleyenlerimiz, kısaca, aslında kısaca değil bayağı da uzun uzun konuştuk sevgili Senat'la. Fenerbahçe'deki transfer gündeminden bize bahsetti. Gidecek oyunculardan, kalacaklardan, en özellikle herkesin merak ettiği Maxim'in transferiyle alakalı konuştuk. Burada bırakıyorum ben yayını. Sizler de kaçırdığınız yerleri geri alarak tekrar izleyebilirsiniz. Noktalıyoruz yayınımızı efendim. İyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.